Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kazandibi tatlısı yapacağız. Malzemelerimizi miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize başlayalım. Kazandibi tatlımız için bir litre sütümüzü tenceremize aldık. İçerisine bir su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Daha sonra bir çay bardağından bir parmak eksik unumuzu ilave ediyoruz. Daha sonra yarım çay bardağı buğday nişastamızı ilave ediyoruz ve çırpma işlemimize başlıyoruz. Muhallebimiz kaynayana ve kıvam alana kadar bu şekilde sürekli çırpıyoruz. Muhallebimiz kaynadı, kıvamını aldı. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağımızı muhallebimizin içerisine ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Ocağımızı kapatıyoruz ve muhallebimizi bir kenara alıyoruz. Muhallebimiz olduktan sonra alüminyum tepsini, tepsimizin her yerine tereyağı sürüyoruz. Tereyağlamış olduğumuz tepsimizin üzerine toz şekerimizi yayıyoruz. Toz şekerimizi bu şekilde tepsimizin her yerine gelecek şekilde yayıyoruz. Biz toz şekerimizi bu şekilde yaydık. Yaklaşık bir çay bardağı kadar toz şeker kullandık. Tepsimizi ocağa aldıktan sonra muhallebimizi ince bir katman halinde tepsimizin her yerine yayıyoruz. Ocağımızın altını açtıktan sonra ince bir tabakada serdiğimiz muhallebimizi spatula yardımıyla yayıyoruz. Tepsimizi bu şekilde ocakta çeviriyoruz. Şekerimizin karamelize olması için bu şekilde çevire çevire pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi karamelize olmaya başladı. Çevire çevire kenarlarını da bu şekilde karamelize yapmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi tatlımız karamelize oldu. İstediğimiz kıvama ulaştı. Şimdi diğer muhallebimizin kalanını da tatlımızın üzerine alıyoruz. Muhallebimizi güzel bir şekilde tepsimize yaydıktan sonra soğuması için kenara alıyoruz ve dolabımıza kaldırıyoruz. Tatlımızı bir saat kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra dört eşit parçaya ayırıyoruz. Bu şekilde bıçak yardımıyla kesiyoruz. Daha sonra tatlımızı bu şekilde rulo haline getiriyoruz. Kazandibi tatlılarımızı rulo şeklinde sardıktan sonra servis tabağımıza aldık. Çok güzel oldu. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.